Hadi bakalım Kuzey başla. Günce'ye attın. Günce hadi yap. Oh.
Lan bekle. Havadan at.
Attı, kendisine geldi. Şimdi gol atsın.
Oo!
Gol girdi mi? Girdi.
Girdi.
Hadi bakalım Kuzey.
bir sıfır.
Hadi. Günce Günce.
Şey, hayır hayır. Dışarıdan geldiği için şey bırakacağız ya.
Kuzey. At. Gol. Gol yaptı Kuzey.
bir bir şu an. bir bir.
Evet. Günce hadi son bir golden sonra videoyu kapatacağım. Hadi. Kuzey.
<laughs>
Hadi hadi. Kapatıyorum videoyu, yeter.